Buyurun, çözümü sizden alalım.
İkizkenar üçgen olduğu için buraya A dersek buraya da A deriz.
Çok güzel.
İki iç açının toplamı diğer iç açının dış açısını veriyordu. Yani burası 2A olur.
Çok güzel.
Bu üçgen de ikizkenar. Buraya B dersek buraya da B deriz.
Evet.
Buradan da burası 2B gelir.
Tamam.
Burası A artı X artı B 130 vermiş.
Evet.
Üçgenin iç açıları toplamı 180 oluyordu. A artı B artı 130'dan buradan A artı B 50 gelir.
Çok güzel.
Bizden x'i istemiş. A artı B 50 ise x de 80 olur.
Çok güzel. Evet, sorunun çözümü bu kadar. Teşekkür ediyoruz.